Anne, ne yapıyorsun?
Hı. Ne oldu, bir şey mi?
Anne, ben bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Anne, kızlar bana bakmıyor. Ben travesti olacağım.
Yemin ediyorum var ya, vallahi beni...
<laughs> Anne, eve para getireceğim, ben travesti olacağım. Anne dur. Anne dur. Anne. Anne sikeyim dur.
Anne.
Evet.
Ben hamileyim.
Neyse?
Hamile.
Babaanne, ben hamileyim.
Manyak. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Anne, ben sigara içiyorum.
Ne?
Sigara içiyorum.
Ne demek lan? Verdiğin paraları sen sigaraya mı yatırıyorsun?
İzmirli aileler gibi çözebiliriz bak. Oturup konuşalım.
Ne demek İzmirli aileler gibi çözebilir?
Ya daha bu dur, bu ne ki?
Ne? Daha ne açıklıyorsun?
Şey anne, bu utanıyorum da söyleme. Ben hani amacı olmayan grupta takılıyorum ya.
Ha? Ee?
Orada E A E G S diye bir felsefe var anne.
Ha? Ee, anlamı ne?
Ben anne o felsefeye kendimi fazla kaptırdım. Ben geyim.
Allah muhafaza, ne diyorsun lan? Defol! Defol lan! Defol lan! Defol! Ne seni? Ne diyorsun? Defol! Defol! Defol, defol, defol
Bir dakika.
Defol!
Manyak gerizekalı. Hayvan! Kırı sakırlı. Ne oldu be? Okuz. Yandınız mı? He, yandık.
Baba, ben gay oldum, erkeklerle sevişiyorum.
Ne demek istiyorsun lan?
Anne, alacağım kılları vallahi bak. Niye? İbneyim ben. İbneyim. Ya ibneyim diyorum, ibneyim. Ah, alacağım bunları. Böyle böyle. Bunları alacağım. İbneyim. Ne diyorsun?
Mal mal konuşup da beni sinirlendirme gerizekalı ya.
Ya ibneyim, ibne, ibneyim.
Lan doğru konuş, mal mısın sen?
Evet.
Lan evden.
<laughs> Ya ne var yani? E sen benim görüşüme saygı duymuyor musun şimdi? Ben ben bir erkekten hoşlanıyorsam.
Ağzın.
Evet.
Essa, he, he.
Evet. Evet. Ya ibneyim, ibne.
Lan vallahi şurada düşer geberir giderim.
Hani ibneyim bak.
Şey, bir müziği kapatsana, bir şey diyeceğim sana. Bir şey konuşacağım seninle.
Kızmayacağına söz ver.
Kızmam yavrum, söyle.
Söz ver kızmayacağına ama. Anne ben topum. Topum ben, erkekleri seviyorum anne.
Hmm. Yemin et.
Evet anne. O on yaşındanken belli böyle hep.
Hmm.
Çocuklarla top oynarken çok mutlu oluyorum.
Allah seni kahretmesin. Bunu sen babana söylesene. Sen babana söylesene.
Aa, aa, vurma. Aa, anne benim cinsel görüşüm.
Git lan. Yürü git. Git babanla konuş bunu, yürü.
Aa, yeter be benim cinsel görüşüm.
Git başımdan.
Sana ne?
Git babana söyle bana. Ba- bana niye söylüyorsun ya?
Sana ne?
Ha? Bana niye söylüyorsun?
Ah,
Beni niye? Lucky!
aferin kızım, aferin sen de. Aa, aa.
Çaylar geldi.